Tek elle bunu yapıyorsan iki elle neler yaparsın öyle düşün.
Harbi ya, bu ne çok saçma, niye gidiyor bu?
Yavaş hızla yatırmadan. Bir de öyle yap. Kaygan zemin, amacımız o. Buraya bak, buraya, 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 buraya. Devam, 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 devam. Evet, güzel. Hemen çevir, hemen çevir geç kalmadan, evet. Oldu sayılır, devam et.
Devam, devam, devam. Şimdi şöyle yapıyorsunuz. Önce şu yavaş parkur vardı ya. Orada yavaş gidiyorsunuz. Gidebildiğiniz kadar yavaş. Oradan çıkıp daire. Sonra oradan buraya doğru kapı parkurunu yapıyorsunuz. Tamam mı? Sırayla. Hangisinde kendinizi kötü hissediyorsanız onu yapın. Yani solu yapabiliyorsam soldan yapmayayım boşuna. Kendimi geliştireyim, değil mi? Evet, beni geçme. Evet, güzel. Hızlı dönüşler yapıyorsunuz ya dairenin içerisinde şu anda. Motorla beraber yatıyorsunuz. Motorla yatmayın. Biz o hareketi niye yapıyoruz? Trafikte gidiyorsun ya. Bizim şuna alışkın olmamız lazım. Motosikleti yatırıp kendimizin dik olması lazım. Motorla beraber yatmayacağım. Motoru yatıracağım ki buradan buraya çekmek daha kolay olsun. Tamam mı?
Herhangi bir hata yaparsanız, parkura falan takıldınız, üstünden geçtiniz kukanın, ayağınızı koydunuz. Ah ne yaptım diye düşünmeyin, devam. Sürüş devam ediyor, tamam mı? Tehlikeler önümüzde. Hemen unutun onu, devam edin. Evet, beni geçmeden. Beni geçiyorsun. İleriye bakarak. Boş ver kukaları. Evet, güzel. Devam. Bravo. Devam, devam. Unut dedik onu. Hemen geçtik. Direkt kukaya bakma, ileriye doğru bak. Kukayı çevresel bakışta görürsün. Şunu yapacağız. Bu sizi kumandalarda rahatlatacak bir hareket olacak. Kalkışınızı yapacaksınız. Sonra gazı kapatıyoruz, tamam mı? Elimiz debriyajı da bırakmış olacak. Debriyajı da kullanmayacağız. Tamam mı? Açık her şey. Hiçbir kumanda vermiyoruz yani. Sonra ne zamanki kendimizi rahat hissedersek elimizi kaldırıyoruz. Sağ elimizi, gazın olduğu eli. Tamam mı? Tek elle kumanda edeceğiz sadece. Giderken etmez. İşte onu anlatmaya çalışıyorum. O yüzden zaten şu an bunu anlatıyorum ya. Göreceksin birazdan. Senin için yapıyoruz demek ki biz bu eğitimi. <laughs> Tek elle bunu yapıyorsan iki elle neler yaparsın öyle düşün.
Harbi ya, bu ne çok saçma, niye gidiyor bu?
Nasıl hissediyorsunuz?
Motor sürebildiğimi hissediyorum.
Bu size bir güven sağlasın. Motosiklette hep aklınızda bu saatten sonra şu kalsın. Ben tek elle daire dönebiliyorsam, slalom yapabiliyorsam çift elle neler neler yaparım. O yüzden kendinize güveniniz gelsin. Tek elle dönüş yapabildiğinizi gördünüz. Tek elle hareketler yapabiliyorsunuz. İkinci elinizi koyduğunuz zaman bu hareketler daha da kolaylaşır.